Uzak ülkelerden birinde dünyalar güzeli, iyi kalpli Cinderella adında bir kız yaşarmış. Cinderella'nın üvey annesi ve iki üvey kız kardeşi dışında kimsesi yokmuş. Onlar da bütün ev işlerini Cinderella'ya yaptırıp hizmetçi gibi davranıyorlarmış. Kendileri en güzel elbiseleri giyerken Cinderella'ya eski yırtık elbiseleri verip ona kül kedisi diyerek dalga geçiyorlarmış. Günler Cinderella için böyle mutsuz geçerken ülkenin prensi bir balo düzenleyeceğini, evleneceği kişiyi de davete katılan kızların arasından seçeceğini duyurmuş. Giyecek güzel bir elbisesi olmadığını söyleyerek onu evde bırakıp baloya gitmişler. Buna çok üzülen Cinderella evde bir başına otururken birdenbire karşısında bir iyilik perisi belirivermiş. Peri, Cinderella'nın baloya gidebilmesi için bir sihir yaparak bal kabağını arabaya, fareleri de atlara dönüştürmüş. Muhteşem bir balo elbisesi ve camdan ayakkabıları da ona verdikten sonra Cinderella'yı uyarmış. Gece yarısı olduğunda sihir sona erecek ve her şey eski haline dönecek.
O gece prens Cinderella'nın güzelliğine hayran kalmış. Yalnızca onunla dans etmek istiyormuş.
Tüm bu eğlencenin içerisinde Cinderella perinin uyarısını unutmuş. Saat gece yarısına varmak üzereyken birdenbire aklına eve dönmesi gerektiği gelmiş ve hızla merdivenlerden inerken cam ayakkabılarından birini düşürmüş. Prens ise şaşkınlıkla ardından baka kalmış. Bu gizemli güzelin kim olduğunu merak ediyormuş. Sonunda prens aşık olduğu kızı nasıl tekrar göreceğini bulmuş. Tüm ülkeye cam ayakkabının sahibini arayacağını ilan etmiş. Cam ayakkabı hangi kızın ayağına olursa onunla evlenecekmiş. Böylece prensin adamları gece gündüz bütün ülkedeki kızlara cam ayakkabı denetmişler. Kıskanç kız kardeşleri ne kadar engellemeye çalışsalar da sonunda cam ayakkabının sahibinin güzel Cinderella olduğu ortaya çıkmış. Birbirlerine aşık olan prens ile Cinderella evlenerek mutlu bir hayat yaşamışlar.